Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam sayfama hoş geldiniz. Bugün sizle bu güzel çıt çıtlı tokayı öreceğiz. Öncelikle çıt çıtlı tokamızı kaplayalım. İki kere yaptım. Karşıya geçeceğiz. Buraya ben dört zincir çekiyorum. Bu şekilde dolduruyoruz sık iğne. Tığım bir altmış milimlik. Genelde bu tığı kullanıyorum çünkü e, tokaya sürttükçe tığ burası aşınıyor. Diğer örgü ördüğüm zaman takılma oluyor. O yüzden siz de yani bir tane tığ kullanın. Yoksa bütün tığlar ziyan olur. Tamamen kaplanana kadar sık iğne yapıyorum. Böyle arada iterek olup olmadığını kontrol edin. Burayı daha bol yapalım. Ucu tamamen kapansın. dört, beş tane oldu.
Şu tarafı, burayı şöyle C C ile birleştiriyoruz. Şimdi burayı üzerine alıp yapıyorum. Burası kapansın diye. Buraya beş tane oldu. Burayı da yine C C ile birleştirelim. Şu an kapladık tokamızı. üç zincir çekelim. Üzerine aldık, yanındakine battık. Defa çıktık. Bu şekilde bırakıyoruz. Tekrar üstüne alıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Bir kere çıkıyoruz. Yine bu şekilde bırakıyoruz. Aynı şekilde bir daha Bir daha beş, beş tane ilmek olacak. Bakın beş tane oldu. Şimdi bunu hepsini bir anda çıkıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Şuraya, şu bölgeye, şuradan hepsini birden çıkarıyoruz. İşte bebeğimiz oluştu. iki zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde yanındakine batıyoruz. beş tane etti. Hepsini birden çıkıyoruz. üç çekiyoruz. Yine aynı şekilde bu aradan giriyoruz. Bir defa da çıkıyoruz. Buradan iki zincir çektim. Üzerine aldık. Yanındakine battık. Yine bir kere çıktık. Yine aynı şekilde üç oldu. dört, beş. Şöyle biraz çekelim ipleri, geniş olsun. Şöyle. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Şu araya beşine batıyoruz. Bir anda çıkıyoruz. Yine iki çekiyoruz. Üzerine bir kere aldık. Batalım. Şöyle bir kere de çıktık. Üzerine aldık.
dört etti. Bir daha batalım. beş oldu. Şöyle bollaştıralım. Hepsini birden çıkarıyoruz. üç çekip yine iki çekiyoruz. Bu şekilde etrafını dolanalım. Sonuncu sıra iki çekiyorum. Üzerine aldım. Aynı şekilde. Şimdi üç çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Şöyle çıkaralım. C C ile. Şimdi ben bunun etrafında normal burası kapansın diye sık iğne gidiyorum. Buraya da batıyorum. En son buraya batıp bir çekip keselim. Bu şekilde oluyor. Şimdi bu çiçeğimizi yapalım.
altı tane zincir çekiyoruz. İçerisini on beş kere dolduruyoruz. on iki, on beş tane sık iğne ile içerisini dolduruyoruz. on dört, on beş birleştiriyoruz. C C ile. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. üç zincir çektik, üzerine aldık. İki defa da çıktık. Aynı şekilde yanındakine de üzerine alıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. Sonra üç çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Bu şekilde C C yapıyoruz. Bir daha üç çekiyoruz. Yanındakine batıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. üç tane, bir de zincirle birlikte dört tane oluyor.
dört olmuş. üç çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Bir de çıkarıyoruz. üç çekiyoruz. Aldık üzerine iki defa da çıkıyoruz. Her deliğe birer kere batıyoruz. Ama tek e, bu üst zinciri bitirdikten sonra, yani dört olduktan sonra üst zinciri bunun dibine batıyoruz. Üst zinciri çekelim. Sonuncu yaprağı da yapalım çiçeğimizi. üç çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Bu şekilde çıkarıp bir zincir çekip keselim. Şimdi iplerini saklayalım. Zaten arkada olduğu için yapışıyor ipleri. Bir sorun olmuyor. Çiçeğimiz oldu. Şimdi bu şekilde silikonumuzu getirelim, yapıştıralım.
Ben burayı da yapıştırıyorum. Çiçeğimiz hazır. Harika değil mi?